Daha öncə Kalibrin yaydığı məlumatda isə qeyd olunub ki, Ermənistan ordusunun itkiləri 150-200 nəfər təşkil edib, yüzlərlə yaralı var. Həmçinin 2 S-300 hava hücumundan müdafiə sistemi də məhv edilib. Həmçinin 2 S-300 hava hücumundan müdafiə sistemi də məhv edilib.
Ermenistan'ın ateşkesi ihlal ederek Dağlık Karabağ'da Azerbaycan Türklerinin yaşadığı bölgelere saldırı başlattığına bin pişman ediliyor.
Çünki mən haqlıyam.
Gəl təkbətək vuruş bizi. Təkbətək. Baxaq görək nə olacaq bunun axırı.
Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal ettiğiniz kayıtlarda mı? Ben mi işgal ettim? Karabağ'ı ben mi işgal ettim? Siz işgal ettiniz. Buradan niye çekilmiyorsunuz? Biz size önerilerde de bulunduk.
Biz haqq yolundayıq. Bizim işimiz haqq işidir və biz zəfər çalacağıq. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Gözümüz aydın olsun.
Sevgili Savunan Adam takipçileri, burada altını çizerek belirtmem gerekir ki TB2 SİHA sistemleri Rus silahlarına karşı da ciddi bir üstünlük kurdu. Birçok hava savunma sistemi SİHA'larla imha edildi. Hatta SİHA'ların askeri araç imha hızı ve etkinliğine kara güçlerin dahi yetişemediği ortaya çıktı. İngiliz Savunma Bakan Yardımcısı bu etkinliği bir devrim olarak nitelemek zorunda kaldı. Öyle ki savaş uçağından pahalı olan 15 milyon dolar değerindeki Rus yapımı hava savunma sistemi olan Pantsirler etkisiz eleman konumuna düşerek resmen tatbikat hedefi gibi basit hedefler haline geldi.
Turkey releases video of missile strike on Pantsir S-1 in Syria. Turkish media released unique footage shows Turkey's armed unmanned aircraft system destroyed a Pantsir S-1 self-propelled combined gun missile system during its strike on Syrian Arab army targets on Friday near Idlib. In the video,
Sevgili dostlar, burada kısa bir ek bilgi vermeden geçemeyeceğim. Libya'da darbeci Hafter'e hibe edilen 50 Pantsir'in 9 adeti sadece 4 günde TB2 SİHA'larla imha edilmişti. Son olarak Karabağ'da da benzer görüntüler izliyoruz. Ermenistan'a hibe edilmiş pek çok Rus yapımı silahın hiçbir etkinlik gösteremediği ortaya çıkıyor. Hassas hedef tespit ve imha silahları kıvrıla kıvrıla hedeflerini vuruyor. En önemlisi de S-300'lerin TB2 SİHA'ları radarlarında tespit edememesi.
Örneğin S-300'ler İsrail yapımı Heronları radarda tespit edip kilitlenebiliyor. Ancak TB2 SİHA'ları radarda tespit etmesi çok zor. Bunun sebebi ise TB2 SİHA'ların boyutlarının küçük olması. Heronlar TB2 SİHA'lara göre daha büyük ve daha ağır bombardıman yapabiliyor. Örneğin bir İsrail Heron'u 2700 kilogram bomba taşıyabilirken TB2 SİHA 150 kilogram bomba taşıyabiliyor. İşte burada TB2'yi Heron'dan daha iyi yapan çok önemli bir stratejik detay var. O da TB2 SİHA'nın boyutlarının küçük olması ve Roketsan yapımı lazer güdümlü füzeye sahip olması. Roketsan bu füzeyi ağırlığın kritik olduğu operasyonlara yönelik geliştirdi. Bu mini füze sadece 22 kilogram ağırlığında. Küçük olduğuna bakmayın, başta tanklar olmak üzere vurduğu bütün zırhlı araçları imha edebilecek güçte. Nitekim Ermenistan'ın 241 imha edilen tankının neredeyse tamamı bu mühimmatla vuruldu. Sadece tankla değil, Ermenistan'a ait balistik füze rampaları, askeri üsler ve zırhlı araçları yerle bir ederek gücünü bütün dünyaya kanıtladı ve dünya çapında büyük reklam da yapmış oldu. Bu başarı şaşkınlığa neden olabilir. Doğrudur. Çok kısa sürede uzun bir yol alındı. Rus silah sistemlerinin prestijini bile çökertecek hale geldi. Bu başarının arkasındaki en temel faktör çok doğru bir alana yapılan yatırımdır. Yeni tür savaşların en kullanışlı aletleri İHA ve SİHA'lar. Öncelikle Türkiye'nin bu alandaki gelişmeleri çok doğru okuduğu anlaşılıyor. Bazen iyi hesap yaparsınız ama teknik veya ekonomik olarak istediğiniz silah sistemine erişemeyebilirsiniz. Hem uygun hem de erişilebilir olunca işte ortaya böylesi başarı hikayeleri çıkıyor.
Şimdi biz buraya geldik. Şimdi bunu daha iyiye, daha ileri taşıyacağız. Biz insansız tankları da üretir hale gelmemiz lazım ve bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Artık bu teknolojiyi yakalayan bir ülke konumuna geliyoruz ve geldik diye. Değerli kardeşlerim, şu anda birçok silahlarımızı hamdolsun üretir halde.
Alo.
Selçuk Bey merhaba, müsait miydiniz?
Aa, merhaba.
Biz şimdi basın danışmanlığıyla görüştük de bu uçuş sanırım 2 gün sonra olacakmış. Biz ona göre hazırlanalım diyoruz.
İşte hazırlanıyoruz şu anda. Yarına da hazırlanıyoruz. Bir yerde tutamayız daha yani artık uçacaksa uçar. Daha tutmanın anlamı yok.
Tamamdır, biz o zaman hazırlanalım.
Bir yerde tutamayız daha yani artık uçacaksa uçar. Daha tutmanın anlamı yok. Bir yerde tutamayız daha yani artık uçacaksa uçar. Daha tutmanın anlamı yok.
Donc à ce stade, je reste extrêmement prudent, mais nous savons que c'est une situation très embrasée. Par contre, j'ai noté les déclarations politiques de la Turquie, qui, je pense, sont inconsidérées et dangereuses. Et je le dis en particulier à l'égard de l'Arménie, la France, au sein du groupe de Minsk, dans son rôle qui suppose l'impartialité qui justifie ma prudence, demeure extrêmement préoccupée des messages guerriers que la Turquie a eus ces dernières heures, au fond décomplexant l'Azerbaïdjan dans ce qui serait une reconquête du Nord-Karabakh. Et ça, nous ne l'accepterons pas. Et donc je le dis très clairement, là aussi, à l'Arménie et aux Arméniens, la France sera dans son rôle et nous serons vigilants, là aussi, au respect des familles, du peuple, de la souveraineté. Nous n'accepterons aucun message d'escalade.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.